Merhaba arkadaşlar, ben Alperen.
Merhaba arkadaşlar. Ben, ben Tunahan.
Ben Mert. Ben Azra.
Arkadaşlar bugün P U B G Mobile ekibi topladık arkadaşlar. P U B G Mobile oynuyoruz. sekiz ve sekiz Santo Forini oynuyoruz arkadaşlar.
Ne vuruyorum ne ne? Oha.
Merhaba.
Oğuzhan var, Ahmet var, Mert var, ben varım, Azra var ve Tuna var arkadaşlar.
Bir tane Cuguli var. Bir tane Cuguli var.
Bir de e, Ahmet'in arkadaşı var arkadaşlar.
Ha ben de aynı geldim.
Ya.
Kapı çaldı.
Tamam, açın.
Bir dakika ya goru.
Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. P U B G. Şuna yeniyoruz.
What the?
Kimse yok lan burada. Dur dur dur. Tunacık dur, Tunacık dur.
Aga be.
Tunacık dur, Tunacık dur.
Dört leşim var. Bir leş.
İkileşim var.
Bir. Dört.
İki. Oha dayı dayı dayı, teyze yapma, teyze yapma.
Oha bakın nereye çıktım.
Halaya bak ya. Hala yapma ama ya. Teyze yapma ama. Neyse. dokuza yedi, sekiz.
Bakın bana.
Bir yeniyoruz, bir, bir yeniliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Oha. Aa.
Dört kilim var.
Birisini daha alırsan.
İki kilim var. Hop, dayı nereye gidiyor bu dayı?
Lan benim bak kilimi çaldı.
<laughs> Ben aldım. <laughs> Tunahan'ın kilini çaldım.
Adama, adama şok yaşattım lan.
Tunahan T M on beşin kilini çaldım arkadaşlar.
Aynen ağlıyor adım çok güzel olduğunda.
<laughs> Arkadaşlar Tunahan T M on beş. Tunahan T M yirmi beş.
Alper bin dokuz yüz beş.
Tunahan T M otuz beş. <laughs> Tunahan T M otuz üç.
Öyle bir sayı olmadı da neyse.
Tunahan T M otuz iki.
Kontemi otuz bir. Şu kaç?
Tunahan T M otuz bir.
beş, beş, beş numara bu.
otuz.
beş kim Ahmet?
Öküz. beş dayım benim.
Oğuzhan oyundan çıkmış galiba.
Olsana ben
O kar doksan sekizi aldım.
Oğuzhan oyundan çıkmış ha.
Aynen yedi kişiyiz.
Olsana ben döveceğim onu.
Alperen ben onu tamam ben onu onun pesine başlatacağım.
Kesin P E S oynuyor şu an.
Eve gidince onu güzel bir yeneyim de aklı başına gelsin.
Kaç kiliniz var lan?
Kaç leş?
dört.
iki.
Sekiz.
Sekiz.
Hala hala yapma, hala hala açık hala. Halayı öldürdüm, hala kaçıyordu.
Abi!
Şşş.
On.
Abim Peter gerisi alalım.
Sessiz ol Cuguli. Cuguli sessiz ol Cuguli.
Ne kadar pro vuri vuri vuri.
On iki. On iki tane kilim var.
Aferin sana Tuna T M on beş.
Senin daha çok kilin var Allah.
Siz. Tunahan T M on beş rahat dur. Aldım.
Kaç kilim var?
Ve altı. Aldım. O Cuguli'yi de aldım.
Babam batan kimdi bana?
Bu dayıyı da aldım. Nerede lan bu teyze?
Adam geliyor.
Gelsin. Geleceği varsa göreceği yoktur. Teyze öldürdü beni.
Şurada.
What? Oğlum arkadan vurmuş puşt.
Adam aşağıdaydı.
Ara fark attık galiba adamlara. Biraz.
Ahmet oynuyor mu?
Oynuyor.
İyi.
Oğlum adamlar fark attı.
Oğuzhan çıktı ama.
Bir şey olmaz. Hadi Ahmet, hadi Ahmet, bastır
Oğlum
Ben Oğuzhan
Ahmet.
Ahmet oda kartı yok muydu?
oynuyor. <laughs> Oy öldüm ya.
Yok gitmiş. Bir aklıkmış.
Aman.
Yasin Alex çocuğun adı. Nasıl bir isim lan? Mert adamları dayıyor lan. Cidden Mert adamları önüne geleni öldürüyor.
Hocam yapma.
Hepsi burada.
Oğlum adamlar ölecek lan.
A F K lan.
He. Hepsini nane yedi adamların.
Mert bir kez de öldü, ben bir adamları öldüreyim değil mi? A F K'ları da vurayım ben.
Bir tane adam geliyor oraya.
Arkadan geldi. Hepinizi öldürecek ya. <laughs> Dermişim.
Şurada aferin sana o kaç numaraysa artık.
Tom Tom Berat. <laughs> Tom Berat yapmış ismini. Tom Tom Berat.
Ben de adamla kaçmaya çalışıyorum az önce.
Aldım on dört.
On leşim vardı, adam arkaladı ya.
Yok.
Hadi son kişi öldüreceğiz.
Sonunda öldüm.
on altı leş.
On yedi.
Bitti. on altı leş.
Aa!
Evet yirmi beş leş.
Oğlum ben...
Oha Mert yirmi beş kill.
Arkadaşlar
yirmi beş kill. on yedi kill, on altı kill, on kill, dört kill, dört kill, dört kill arkadaşlar. Evet arkadaşlar ilk ilk maçımız bitti.
Ahmet'e bak!
İkinci maçımızda görüşmek üzere arkadaşlar.
Kaç dört? Ahmet on leş.
Ne bileyim. Evet arkadaşlar ikinci maçımıza başlıyoruz. Bu sefer altı kişiyiz. Oğuzhan yok.
hastalanmış beyefendi.
Oğuzhan hasta olmuş.
Yalana bakın.
Hem de iki dakika arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar.
Düşün, nasıl yani o kadar.
Ahmet Ahmet Muhsin var.
Oğlum ne yapıyorsun lan? İki numara kim lan? Azat Reis.
Çık şuradan. Ya beş el atamam lazım.
Azat Reis.
Çıkın şuradan. Tamam neyse arkadaşlar devam et, başla. İlk maçımızı kazandık. İkinci maçımızda kazanmak istiyoruz ve sonra videoyu bitirmek istiyoruz arkadaşlar.
Bir çıkın lan şuradan.
Ben
Canımı canına katacasına,
Aa tekte öldüm lan.
Ne?
ille de sen, ille de dayı, ille de teyze ama.
Üç numara kim?
Bu teyze kim?
Hadi hadi hadi.
Bu teyze kim? Aldım teyzeyi.
Oğlum adamlar.
Bu maç bu maç şey için oynayacağım. <laughs>
Sen yoksa Ceren'e mi aşıksın?
Allah Allah.
Evet.
Yemin et.
Allah Allah.
Asiye ne oldu?
Olsun ki.
Asuman.
Babanın var ya, dayının, dayın, teyze, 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 amca, amca, tamam amca. Tamam amca, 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 nine, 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 dayı, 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 dayı.
Bir.
Hala, hala, hala.
Su iki.
Hala yapma hala.
Üç.
Canımı canına katacasına ille de sen.
Aa!
Kaç leş?
Dört.
Bir.
on beş.
Beş.
Mert hiç havalı değilsin.
Kaç kilo varmış?
Beş.
Beş.
Çok havalı. Aman tanrım, çok havalı bir insan.
Benim de beş oldu yani Mert, hayırdır.
Oh!
Altı.
Çocuk sen manyak mısın?
Ben manyak mıyım yoksa?
Ya çekil.
Sen manyaksın.
Öl lan.
Çüş köpek hayvan öküz.
Ceren için sniper'la oynayacağım.
üç kim? üç Tuna.
Gel.
Sen Ceren'e söyleyeceğim dedim.
<clears throat>
Ceren abim sana hoşlanıyor.
O zaten biliyor.
Ceren'e bu videoyu göndereceğim.
O takip etsin bundan video gönderip.
Ee, takip etsin Allah Allah. Tuna'nın nasıl mallıklar yaptığını izlesin.
Ananın nesi var? Kim sıkıyor lan?
Tuna'nın nasıl mallıklar yaptığını izlesin.
Nefes söyleyeceğim abi. Nefes seni bir dövsün hele.
Niye?
Oğlum nefese atmadınız mı kanalı?
Vallahi atacaktım.
Ben onu attım ya geçen.
Teyze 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 yapma teyze halı.
Teyze mi halam mı?
Hala.
altı kill.
altı kill. Dayı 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 amca amca amca. Amca yapma amca. Amca yapma bak.
Yenge yenge yenge. Yenge neden demiyorsun lan?
Baba teyze geliyor teyze geliyor. üç numara kim?
yedi kill.
O Tuna var ya. Teyze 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 teyze.
Hayır ya.
sekiz kill.
Tuna. Şerefsiz Tuna.
Oy bombayla kileş aldım.
Aferin sana Azra.
Oo.
Tuna sen kafayı yemişsin ha.
Yani
Ceren için aferin sana.
Oo. Ceren'le siz neden sevgili değilsiniz?
ne diyorsun dayı sen?
yedi kill.
Ceren bilmiyor mu bu şeyi? Aşık olduğunu.
yedi kill beş asist.
Bu Azra otistik. Vallahi otistik.
Koş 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 koş.
Adını biliyor demedi mi?
Dayı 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 teyze teyze hala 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 nine nine.
Ya.
Yenge yenge yenge.
Ya nine rahat dur lan nine.
Kes lan babaanne.
Nine rahat dur. Allah dayı geldi buraya. Amca da gel.
on kill.
Amca gelmesin, amca gelmesin. sekiz kill.
Yemek var köyde.
Çık şuradan üç numara.
Çok alırsın Mert, anlatamam.
Tuna kayıyor arkadaşlar.
Ne yapalım mı? Kadıköy, Kadıköy kayak, kayak merkezi.
İkisi söylemiyor göre neden şey yapıyorsun o zaman?
Arkadaşlar farkı açtık.
Oğlum ne farkı lan? Fenerbahçe Galatasaray farkı.
ikide iki galibiyetle videoyu kapatmak istiyoruz arkadaşlar.
Oğlum ölsenize lan.
Ama adamlar zaten alıyor bizi neredeyse yani.
Kaç yaşınız var?
Bak işte bak dayıya bak.
on bir.
Mert? Ha.
on yedi.
Teyzeye bak, teyzeye bak, teyzeye bak.
on bir. Senin? Apo.
Ha.
Senin kaç kaç?
on.
on iki.
on bir.
Canımı canına katarcasına, ille de Tuna, ille de
on iki.
on bir çık lan.
Tuna.
altı, altı numara engellisi.
on üç.
Altı numara kim? Ahmet U.
on üç.
Kazandık. Yay. Evet arkadaşlar seksene elli beş miydi lan? Kaçtı?
on iki var. iki var.
elli beş. seksen elli beş arkadaşlar. on yedi Mert, on üç Tuna, on üç Azra, on kill ben, dokuz kill Ahmet. Diğer üçü de arkadaşlar yedi yedi dört almışlar. Evet arkadaşlar videomuzu burada bitirelim.
Onlardan daha da çok
ikide iki galibiyetle videomuzu bitiriyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı,
Like atmayı.
Yorum yapmayı.
yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Hoşça